Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin, uyumayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Ben zaten tüm pozitif enerjimle şöyle güzelce niyetlendim. Bakalım neler söyleyecek. Dışarıya çıkmışsınız. Bir hedefiniz, bir hevesiniz var. Cenin pozisyonunda bir bebek yeni bir dünya anlamına gelir. Ve iki kişi birbirine sarılmış, çok şükür der gibi. Yani arkadaşlar burada çok net bir şekilde bir çiftin birbirine sarılıp bir şey oldu demeleriyle alakalı. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra göstereceğim. Bir çift şurada. Bak göz var zaten. Şuradaki görüyorsunuz. Hop şuraya geliyor. Şu olayla alakalıymış bu yol. Hani gidesiniz gelmiş, gitmeye çalışmışsınız gibi. Şimdi arkadaşlar bir anahtarı tutuyorsunuz. A harfindeki bir insandan destek alarak yapıyorsunuz bunu. Yani ben bir şeyi çözmeye çalışıyorum. A, amcam geldi benim. Ali abi geldi. Ayşe teyze geldi. Kimse kim bilmem. Ama yardım etti burada. Şimdi sanki böyle yerden bir şey kazıyor gibi çıkmışsınız. Yani hakkınız olandır bu bir. Haricinde yerden olmasının sebebi de sizin geçmişten bu yana zaten hakkınız olduğundan görebilirim. Ya da elimle çıkartıyorum bak. Yani kendi el emeğim de var burada diyor aslında. Şimdi şöyle, bu emekle alakalı şu kadarını söyleyeyim size. Anahtar ancak A kişisinde. Ne kadar emek verirsen ver, boşa kürek çekmek. Sen o A kişisi sana yardım etmezse zaten bu sistem senin oradaki malı, parayı, hakkı alamaman üzerine kurulu. Yani sana bir kumpassa kumpas, ihanetse ihanet. Yani ama ya o A olmazsa olmaz zaten, öyle bir görsel var. Şimdi sen bunun farkındasın ve de bunun farkındalığıyla zaten gidip A'dan yardım almış. Ve de aslında çok güzel bir ama bir plan kurulmuş. Yani hemen gidip de elini almamışsın. Şimdi peki ben nereden bahsediyorum? Yüreğinin içinden. Bu ne demek? Bu ara etrafımda bana kumpas kuran insanlar var. Ben hakkım olanı almaya çalışıyorum. Ama A harfindeki kişi sayesinde de burada zorlanıyorum ya da o A yapmazsa başka kimse yapmaz zaten dediğim bir döngü olarak çıkmış. Aslında işte bak, bir yere gitmek niyetine iki kişi girmişsiniz. Nitekim aslında dönüşte ya da işte dışarıda, özellikle dış kısımdaki görselde zaten birbirinize sarıldığınız var, sarıldığınız.
Sarılıyorsunuz arkadaşlar birbirinize. <laughs> Sarıldığınızda şu oluyor. Ben size onu da söyleyeyim. Aslında kendinizi çok net güvende ve içiniz açılıyor. O kişi size desteklediğinde sizin gerçekten etrafınız açılacak. Yani bu arada siz küçük bir yardım beklemişsiniz ama o bayağı etrafınızı açıyor. Genel anlamda gözü olan bir insansınız. Son bir aydır çok daha büyük mücadeleler vermişsiniz. Gelecekteki balıktan bir haber bekliyorsunuz. Enteresan. Bildiğiniz balık kızı çıkmış ama o hemen yanında bir horoz var. Yani bildiğin diyor ki sen diyor büyük bir kısmetten bir haber beklemişsin. Ve de geçmişteki kısma baktığımda da resmen birbirine bağlı insanlardan, karmaşadan da bir şey netleştirmeye çalışıyorsun gibi çıkmışsın. Türkçesi ne? <laughs> Ben size şöyle söyleyeceğim. Sizin hayatınızda gerçekten bir şey hali var. Rahatlayacaksın da nasıl? Şimdi şöyle ki arkadaşlar, sizin önünüze bir konuda ket vurmaya çalışan bir bilir kişi var. Ben bunu aile olayları olarak da değerlendirebilirim. Sanki her yapacak olduğunuzu bir büyüğünüze mi danışıyorsunuz, bir bilir kişiye mi danışıyorsunuz bilemedim. Ama o biraz biraz sizi durdurmaya çalışıyor gibi. Sizin biraz öfkelendiğiniz bir süreç olmuş. Çok fazla insan yorum yapmış. Bu kadar insan yorum yapınca da kafanızda gerçekten sağlıklı bir şey oluşturamamış gibisiniz. Şimdi her şekilde o A harfindeki kişi size yardım edecekti. Orayı aldınız. Tam oradan sorun yok artık. Ama sanki üst üste geliyor gibi de mücadele etmeye devam edeceğiniz etmişsiniz zaten. O olay bitmiş ama bir aydır da çok ciddi karışık. Hani o yüzden iş tarafı da aile tarafı da hangisi ise ilk gördüğümüz, şimdi diğer taraf dengeyi bozuyor gibi. Orada bir mücadele var. Hani neden Allah'ım üst üste, çok haklısın, üst üste neden gelir ki bir şey gibi bir isyanınız söz konusu burada. Şimdi ben şu isyan noktasında da gerçekten böyle çatı olduğunu ve de burada dileklerinizin kabul olacağını söyleyebilirim çok net bir şekilde ya. Hani tertemiz çıkmış, şöyle ki o çatılar var ya, küçük küçük kısa kısa konuşmalar yapıp da aşama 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 açtığınız, çözdüğünüz, hallettiğiniz çıkmış resmen yani.
O yüzden şöyle söyleyebilirim ki 9'unda diyor, Haziran'ın 9'unda köklü bir konuyla alakalı çok net aşılan bir sonuç sonrasında buna ister ailevi olaylarsa de istersen kendi emeklerinle, el emeğinle hani hallettiğin bir süreç olarak söyle. Ama her şekilde yolun temiz, önün aydınlık ve açık şeklinde görüyorum diyebilirim açıkçası burayı arkadaşlar. Şimdi hiç ummadığınız bir kısmetle karşılaşıyor musunuz? Zaten evli ya da sevgiliniz var mı? Şöyle ki sanki bu ailevi bakın eğer evliyseniz zaten evliliğinizle alakalıdır, o ayrı. Ama bekarlar için şöyle bir yorum yapacağım. Sanki çok eşrafınızdan birisi, çok yakınlarınızdan, aile yakınlarınızdan, yani tavsiye vesile de olabilir ya böyle işler. Çok sizden birisi, ya genel kültürü seviyeniz aynı, ya köktenciliğiniz aynı yerden, memleketlisiniz. <clears throat> Hani bir şey var yani. Anladığınızı düşünüyorum ya. Çok sizin yöreye töreye uygun, layık ya da işte tam bizden dersin ya. Kimileri çok zıttır. Bazen hatta imkansızlıklar sağlar bu zıtlık. Kimileri de işte birebirdir. Siz işte biri çok yakınınızdan birisi. Karşılıklısınız çünkü. Şimdi eş olduğunuzu düşünelim. Siz bunca hengameyi açtıktan sonra şöyle karı koca güzel bir yolculuk planlarsınız. Ama hayatınızda kimse olmayanlar için bana kalsa Haziran sonu. Siz bunca olayları aşıp rahatladıktan sonra, oh be dedikten sonra aslında yok mu bir kısmet şimdi kısmına, ancak o kafaya. Çünkü bir ilişki yaşamak da sonuçta bir sorumluluk getiriyor. Yani karşı tarafın da sorumluluğunu da sahiplenmek, o ilişkiyi taşımak da önemli. O yüzden de sanki kafa olarak şimdi hadi bakalım ilişkim olabilir demiş gibisiniz. Dolayısıyla da arkadaşlar ben şöyle yapıyorum diyorum yani. Bu yeni birisi ise olur. Önünüzde aydınlıktır. Hatta bak şimdi göz, göz bile burada durmakta. E harfini görüyor musunuz? Net karşılıklı konuşuyorsunuz. Yani etrafınız konuşulmakta ama göz de zaten tam şurada çıkıyor ya. İkisi karşılıklı konuşur bu çiftin, gayet de iyi anlaşırlar diyebiliriz bu çiftle ilgili. Bunun dışında da önünüzün aydınlandığı bir süreciniz var arkadaşlar. Artık iş, ilişki, ev gibi dediğiniz konularınızın çok net bir şekilde hallettik, bak çözdük biz dediğiniz bir süreç olacak. Evet, aynen öyle. Biz çözdük.
Hatta bu iki kişinin üstünde güneş var desem, bayağı tam tepede güneşleri duruyor. Alyans gibi duruyor da şimdi güneş diyorum. <laughs> Evlilik var mı Buket Hanım? Vallahi bu görüşmüş olduğunuz kişi sizin zaten evli olduğunuz kişi de olabilir dediğim baştan da. Ama ya da şey gibi artık niyetiniz kısmetiniz doğru insan olsun der gibi. Şöyle arkadaşlar, geçmişten getirdiğiniz sıkıntılarınızın kesinlikle ve kesinlikle böyle böyle bak ne kadar güzel rahatlaya rahatlaya attığınız bir süreçmiş gibi göstermiş. Balık dedik, balık balık var burada. Siz kısmetli bir insansınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada resmen kısmetli olduğunuzu görüyorum. Şimdi her şeyden önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir kere gerçekten de ilahi adalet yerini buluyor dedim ya. İşte bak bir tane insanın çok iş yeri ile ilgili göstermiş mesela bu görseli. Böyle boğa gibi olduğunu görüyorum. Boğa sorun yaratmaya çalışıyor görselinde ama. Dolayısıyla inatçı bir insan olsun bu kişi. İş yerinizde kiminle uğraşıyorsunuz o. Ama bir dozer gibi bir şey gelmiş. O boğanın sırtından süzer. Boğalar süzüyor deriz ya. Süzüyor ve sizin hayatınızın bulunduğu alandan dışarıya çıkartmaya çalışıyor bu boğa bu kişiyi. Yani bu dozer gibi gördüğüm şey bu boğayı. Demek ki sizin hayatınızda aslında ciddi anlamda şey var. Ne diyelim ona? Mücadele ettiğiniz, bir zarar gördüğünüz, inat eden ama ilahi adalet bu ya. Hani çat diye önüne düşüverdi gibi bir durumla bu insan sizi artık iş yerinde ne rahatsız edebilir? Ekarte ediliyor ama siz etmiyorsunuz. Bakın siz karşıdan bakıyorsunuz. Yani bu ilahi adalet buradan işte tecelli etti kısmına örnek. Siz iş yerinizde birisinin, sizin hakkınızı yediğini bildiğiniz birisinin, sizin hiçbir müdahalenize gerek kalmaksızın sadece başka bir haksızlığa yaptığı ispatıyla belki sizin adınız bile geçmez yani. Başka sebeple gider o. O yüzden iş yerinizdeki o kişi kimdir? Tabii ki de bilemem. Amirdir, müdürdür, bir şeydir. Ama o kişi kendi başını yemiş diyeceksiniz günün sonunda. İşte biz buna ilahi adalet diyoruz. O yüzden arkadaşlar biliniz ki siz burada hiç sıkıntıya düşmezsiniz. Hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde. Şöyle Şimdi ailede de iki kişi sağ tarafta duruyor. Bakın şimdi göstereceğim. İki kişi sağ tarafta duruyor. İki kişi sol tarafta duruyor. Dengeyi görüyor musunuz? Ortada da zaten anlaşılmaya çalışan bir konu olarak çıkmış en altta. Yani siz bu dengeleri sağlarsınız da arkadaşlar. Bu dengelerle alakalı önce bu yaz içerisinde, bayağı bu yaz içerisinde görüyoruz. Şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu ikili çok gurur yapmış bir ikili. Yıllardır da aynı inatlarını devam ettiren bir ikili. Düşünün dedenizle anneanneniz, babaanneniz. Yahu bir insan hiç mi değişmez? Hani birbirlerinden çok kopamazlar ama tabiri caizse de birbirlerini yerler yani. Öylesi bir iki kişi bu. Şimdi siz de sanki iki evlat. Biriniz sağda bununla konuşuyor, biriniz solda diğeriyle konuşuyor falan gibi böyle. Sen git onunla konuş, ben gideyim bununla konuşayım falan gibi ayrışmışsınız. Ha bu kişiler anneanne ve dede diye örneklendirdim ama artık burada yine herkes hayatına göre kendi değerlendirsin. Cepheler oluşmuş ama temiz. Geçmişten gelen sıkıntılı süreçleriniz artık bitmiş. Siz geçmişte bir veda edersiniz. Şimdi özellikle de şey kısmına baktığımda ev ailevi kısma baktığımda da zaten bu ailedeki olaylardan sonra büyük bir rahatlama var. Ben var olan döngünün devam ettiğini görüyorum. Yani aslında şu demek. Var evlisin, evliliğin devam eder. Var sözlüsün, sözlülüğünde ilişkin var, devam eder. Boşandın ya, hiçbir kimseyi istemiyorsun. İşte o bekarlık, sultanlık dedin, o devam eder. Aşk dolusun diyemem de hani böyle olan devam ediyor yani. Bahsettiğimiz olayın tekrarı, devamı. Aynı devam etmek gibi çıkmış. Eşrafından birileriyle, akrabalık ilişkileriyle birileriyle yeni bir ilişki vardı ya, devam ediyor. Evlisin ya, devam ediyor falan gibi hani. Olanın devam ettiği ve aydınlığa ilerlediğini görüyoruz arkadaşlar burada. İşle ilgili söyleyeceklerim. Maddi anlamda evet, sizin dar boğaza sokan o kişi <laughs> güle güle dedik bir boğa tarafından. Hani boğanın aslında bir tır tarafından atıldıydı. Bak burada kutlamalar var. Üç kardeşin memnun kalması, bir şey kutlaması. Bence burada bir kutlama yapılır çünkü küs olan taraflarla sen git onunla, sen git bununla konuş falan gibi bir ayrışma, konuşma, sakinleşme var en sonunda ya. Burada da çocuk aile ile ilgili geçmişi geçmişte bırakalım, alalım çocuğumuzun mutluluğu için savaştan huzura gidelim. Yani var olan sürecinizle alakalı savaş, yani mücadele ettiğiniz konuda artık huzur istiyorsunuz. Oraya doğru ilerliyorsunuz gibi duruyor açıkçası.
Tabii ki de sadece görebildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Sabah ve akşam arkadaşlar iki bakımımla karşınızda oluyorum. Yine haftayı şöyle bir sonlandırıyoruz. Hafta içini en azından. O yüzden arkadaşlar zaman hayat akıp gidiyor. 3 günlük dünya kötü olmak için çok kısa olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ben sadece görebildiklerimi aktarırken sonundaki sohbetlerim tamamen aramızdaki bağdan kaynaklanıyor ve inanın bazen kendime de söylüyorum. Geçecek diyorum. Beddua etme, sağlık yerindeyse gerisi hallolur. En büyük zenginliğimiz sağlık çünkü unutmayın. Başa gelince anlıyor insan diğerlerinin önemsizleştiğini. O yüzden de çok başımıza gelsin istemem açıkçası sağlıkla sınanmayı ama hastalarımız varsa tez zamanda şifalar inşallah. Ve bedduayla dilini negatife besleyeceğine, umudunu yitirerek kendini depresyona sokacağına akışta kal, olanı kabul et, gerçekten olması gereken zamanında olacak diyorum ve bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar da başta sağlıkla kalın diyorum ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.